Evet, 9. sorumuzda diyor ki en küçük bayrak yapılmış ve bu bayrağın boyu yaklaşık olarak 750 nanometredir. Şimdi bayrak kanununa göre bayrağın boyu eninin 3 bölü 2 katı olması gerekir. Enini bilmiyoruz. Enine x diyelim. Yani x çarpı 3 bölü 2 eşittir 750 olmalı. Buradan 3x eşittir 1500, x eşittir 500 nanometre. <clears throat> Şimdi 1 nanometre eşittir milimetrenin milyonda biri. Yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 milimetre eşit. Buradan 1 nanometre eşittir. Ve bunu da santimetreye çevirirsek tekrardan 10'a bölmemiz lazım. Bu da eşittir 10 üzeri eksi 7 santimetre olmuş olur. <clears throat> O zaman uzun kenarı ne olmuş olur? 750 çarpı 10 üzeri eksi 7. Bu uzun kenarı. Alanı bulmak için çarpı kısa kenar. Kısa kenar da 500 çarpı 10 üzeri eksi 7. Burayı çarptığımızda <clears throat> 75 ile 5'i çarptığımızda 375 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 14 olmuş olur. Buradan 375 çarpı 10 üzeri eksi 11. Bunu da bilimsel yapabilmek için 2 sola gittik. 3,75 çarpı artacak üstü 10 üzeri eksi 9 olmuş olacak. Cevabımız Adana.